Ezeli düşmanlarımla aynı masadayım. Hem de bu sefer olduğum gibi. 12 sene sonra. En nefret ettiğim insanlarla yan yanayım. Çünkü kardeşim öldürüldü. Senin de kardeşini öldürdüler. Bunu size bir kere soracağım. Ölümüne bir savaş var önümde. Benimle misiniz?
Seninleyim.
Sizinleyim. Ama bir şartım var. D'Artagnan ben olacağım.
Benim misafirim.
Hadi Ezel.
Günlerdir herkes tek bir şey öneriyor. Şimdi onu yapıyoruz. Dayıya gidiyoruz.
Ezel. Başın sağ olsun.
Belinde gördüğüm o şey doğru mu?
Geçen gün Ali verdi. İhtiyacım olursa diye.
Bugün ihtiyacın olabilir.
Nasıl gidiyoruz?
Eyşan, sen buraya.
Kay yana. Yana kay yana.
Bu sefer değil Ali abi.
Sen de mi Ali abi? Sen de mi Ali abi? Kaç yaşında gösteriyorum lan ben Cengo?
Gencecik adamsın be Ali abi.
Her şey bitince
Kenan o sistemdeki en değerli adam. Bu işin sonunda Kenan'ı indirirsem, her şeyini alırsam, onu haklarsam
seni yaşatmazlar. Umut etmeye ne oldu?
umut edecek bir şey kalmadı.
Biri bana bir silah, sapan bir şey verecek mi?
Sen tam arkamda otururken mi? Ha, oldu. Bunların da her şeyi bilmeleri çok can sıkıcı oldu ama. Alo Ezel.
Ayrılalım Ali. Konuştuğumuz yerde bir saat sonra buluşalım.
Nerede? Azat nerede? Buluşma yeri nerede? Söyle.
Bu yolun sonu. En sonunda bir kahve var. O meydandaki kahve en dipteki.
Yavaşla, kenara çek, iniyorum ben.
Ne yapacaksın?
Hayatınızı kurtarmaya çalışacağım.
Bir saat orada ol Cengo. Gazla gazla, adam bir şey yapmaya çalışıyor. Gazla. Bas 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 bas.
Eyşan, seni özledim. Yanımda olmanı özledim. Bana karşı çıkmanı özledim. Bana kafa tutmanı özledim. Beni bir tek senin anlayabilmeni özledim. Yanılmıyorum değil mi?
Hemen çık oradan.
Kimin hain olduğunu öğrenmek mi istiyorsun yeğen? O zaman sevdiklerini korumaktan vazgeçmen gerek. Vazgeçebilir misin?